Haberiniz olsun.
Bence de.
Ya da yok, sen de yersen sorun var.
Tarafım boş abi.
Bence onlar cam düşer.
Aman diyeyim.
Gitti.
Nereye gitti lan?
Gitti.
Lan nereye gidiyor?
Abi sen koş, sen koş. Ne olur ne olmaz sen koş.
Baga girdi.
Evet tamam, bir şey olmaz buna ya.
Şurada bir yerde dur. Lan ne oluyor?
Ananı sikim, ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Topu yiyor.
Koş abi sen sakın durma.
Ya orospu çocuğu! Ne yaptın?
Nereye gitti
Oha!
Ananı sikeyim, nereye attı?
Tamam çok bir yere atmadı ya. Burada Düşmez orada.
Yok yok tamam.
Merhaba chat. Merhaba.
Bir şeyler diyorsun da anlamıyoruz.
Bu gay mi?
Ben gayim. Vurdurmayı severim. Umarım anlamıyorsunuzdur ya.
Bu gala taşlı kalı
Ne oluyor ya? Sen ne yazdın amına koyayım ya? Ne yazdın? Merhaba ben Bayız Uzun <laughs> Niyazi Küçük. Maçta büyük bir oynanıyor. Bunun üzerine çalışacağım belirtmek isterim. Hassiktir.
Kameraya öpücük atar mısın? Yok ablam. Bizde öpücük yok. Gel tokuşalım kafa. Gel. Heh. Biz öpücük möpücük ne yapacağım ama?
Nerede o jimnastik Niyazi? Nesin mi? Ya siktir git, benim canımı sıkma çocuk, bak vuracağım sana şimdi bir tane ya.
Abla boş yapma ya. Ulan eşek, senin doğum gününü kutladım. Bencil narsist it. Hoplatan nikin var diyor. Hoplatırsın hoplatırsın dedim. Bencil sen. Banlayın lan şunu. <laughs>
Guys, can you drop hello Reyna Cypher?
Don't have money, what's in your mouth? Embarrassing. Bro, you're an adult, adult.
Bakın şimdi.
Bro, are you retarded or something?
Çekilin yolumdan.
Ya oğlum param yok diyor. Orospu çocuğu, ben parana bakıyorum senin zaten. Ondan dolayı Guardian istiyorum. Aptal orospu çocuğu. Amını sikeyim falan.
Gibi biliyorum.
Tamam.
Emin at.
Ya!
Ya abi.
Tam atacağım adam durmuş.
Abi sola geç, sola geç.
Takla atın, takla atın.
Nasıl atıyoruz?
Tuttum.
Atamadım mı? Yolladım. Çok güzel.
Emin sen de Emin.
Atıyoruz.
Emin kaçırma.
Hop.
Abi senin de girmem lazım.
Aldırmayın.
At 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 at. At at at.
İşte bu. <laughs> Ucunda.
Tut. It, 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 it.
Lan o neymiş be? Eşek lambada.
Arkadaşlar niye IQ'suz olduğunuzu sorabilir miyim? Chat rastgele istemiş. Biri gitti en sona Dodo kuşu seçti. Kim o mal?
Dodo kuşu belki rastgele de gözüküyor.
Kim o? Yok gözükmüyor kanka. Bana da geldi Dodo kuşu, ben seçmedim.
Listede gözüküyordu son.
Niye Dodo kuşu seçtim mal?
Ben seçmedim.
Bu kadar hakaret ediyorum. Kimse üstüne almadıysa skip diyebiliriz kanka.
Kanka üstüne doğru koşuyor.
Elise güzel buff bu arada. Ama itemlarım çok dandik. Şuradan Pandora gelme ihtimali var. Ha! Arkadaki Pandora'ymış.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Orospu evladı senin. Neyse bunu alacaktım zaten de.
Paramı geri istiyorum.
Çok sevinmiştim ya. Arkadaki Pandora'ymış ya. Ulan nasıl sevinmiştim ya diye Pandora'yı gördüğüm gibi tıkladım hevesle. Vay amına koyayım ya.
Abi lan! Ananı götünden sikeyim reis! Orospu çocuğu reis, what was that bro?
Unlike.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bitirir miyim oyunu kankalar sizce? Şuradan biraz tutun da bitireyim şuradan. Bülent geliyordu zaten.
İyisin iyisin. İyi flash.
Ben ya Allah büyük.
Oo tamam bu round'u hiç saymıyoruz. Herkes sıçtı. Sinco sana bak, herkesin sıçtığı yerde sen işte bu.
Altında altında bir tane daha.
Ayakta kalan son.
80
O da biraz sıçtı.
Bak önünde.
Burak sıçmıyorsun hala.
80 o.
Bir yerde sıçacak ya Burak'ımız sıçar.
Ananı avradını sikeyim. Böyle mi çekti ya Burak'ım?
Sıçman lazım oğlum senin de yani.
Yapma abi, tekte yap.
Bismillahirrahmanirrahim abi.
Helal olsun.
Yaptı yaptı.
Koş! Abi sen düşmüyormuşsun bak ya. Bunu bilsek ya ona göre oynardık.
Ananı sikeceğim. Heh, dur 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 dur.
Ya goleme git.
Dur dur düşmesin, bir daha düşmesin.
Dur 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 dur. Goleme geldi.
Biz de böyle gelecektik. Hayır alma.
Alma.
Almadı.
Alamadı. Al ananı ananı sikeyim orospu çocuğu. Atma. Ananı sikerim atma.
Lan buraya at lan. Lan nereye gidiyor, top gitmiyor.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Abi benim Hindistan teklifi hala geçerli bu arada.
Ananı sikeyim.
Yarrağı yedik bu sefer.
Ciddi var ya.
A'da düşman. Tamam.
Gözlerini kapatalım.
Yani akıl ve mantıkla düşü... Oğlum bunu FM'de yapamazsın ya! FM'de yapamazsın bunu! Nasıl geliyor Osimhen ya?
FIFA'da bile yapamazsın. Bırak FM'yi.
FIFA'da da alamıyorum, FIFA'da alamıyorum, FM'de alamıyorum. Bunu nasıl yapıyorsun ya? İmkansız oğlum bu. İmkansız ya.
Senin niye draman yok abi Jahrein'le? Abim ben bu yayıncılık aleminde uzun süredir varım. Ve yayıncılık aleminde benim öğrendiğim bir şey var. Asla Ceho'ya bulaşma. Baş edemezsin çünkü zevk alıyor. Sen yorulursun, tükenirsin, o zevk alır. Asla bulaşma.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka?
Eren yazlıktaymış kanka, anladım abi.
Oo gider. Yazlıklara gider. Gelip de buraya ağlar ama param yok param yok diye sonra.
Ben de diyorum chat'te niye yok?
Kanka siz beşli oynayın ya ben tatildeyim. Kanka siz beşli oynayın ya ben tatildeyim de biliyor musun?
<laughs> Koydum ya.
Hop, video güzel gidiyor. Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Yaralanması ülküsünden ve sadakatten ayrılmayacağıma büyük mal topluluğu önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Lan önce abone ol. Amını siktiğim seni ya. Önce abone ol ya. İmza atmış bir de ya. John Smith kim amına koyayım kanka? Mal Kadir, salak Kadir. Orospu çocuğu Abdülkadir.
Önce neden sinirli oluyorum? Bunlar kesin sevgili ve girmişler. Biri demiş ki ya aşkım Valorant girelim mi? Biri demiş ki aa tabii ki aşkım. Oyunun ağzına sıçtınız.
Abla niye bağırıyor?
İki sevgili girmiş aptal aptal birbirlerine biri bıçak at. Toksik.
Biraz gergin diye yorumladım ama.
Erdeniz Tanrıverdoğlu 3. ayını kutlamış. 3. ayımız kutlu olsun. Nice güzel 3 aylarımız olsun efendim. Aboneniz için çok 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 teşekkür ediyorum.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Hemen gidiyorum, tabii ki. Hemen gidiyorum.
Seri kullan. Sinco. Mail'e yanıt vermediğiniz takdirde ananı sikerim. <laughs> Orospu çocuğu. Seni orospu çocuğu seni. Seni orospu çocuğu seni. Cevap verdim. İletiyorum. 7 7 7 7.
Mail geldi bir saniye.
Burak. <laughs> Orospu çocuğu seni. Seni orospu. Ne oldu, gitti kaldım ben de burada.
Oy fenaydı.
Müdür gelecek.
Maşallah.
Bak. Bak oğlum.
Zamanı bekliyorum.
Sen
Orospu çocuğu bot aldı çünkü adam. Sana gank atabilir ya. Yanında duruyorum ki puşla diye. Ananı sikeceğim şimdi senin ha. Her şeye bır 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 bır. Amına koydumun veledi ya. Sikerim şimdi, 30 yaşında mısın 3 yaşında mısın? Orospu evladı. Adam yanında void aldı. Oyun aklın olsun biraz. Orospu çocuğu. Vizyonunu sikeceğim şimdi.
Nerede? Ben çıkıyorum bu evden. Ben çıkıyorum bu evden. Yok hayır, ben duramam burada, hayır. Ben çıkıyorum bu evden. Hayır, ben burada duramam. Güzel mi bitti? Hayır güzel, hayır olmaz. Çok kötü timing bu, çok kötü timing.
Heaven.
One tap, one tap. Lan!
Ya burnunu siktiğimin orospu çocuğu. Amını siktiğimin veletlerisi. Aaaa sikiyim. Çükümü yiyorlar.
Özge.
Hı. Bana Özge demenden hiç hoşlanmıyorum bu arada.
Ne diyeyim, birader mi diyeyim?
Hayır aşkım. Bir tanem hayatım.
Kimdir bu yarrak?
Kapışın.
Açıyorum büyüyü, atıyorum.
Hazır hazır.
Atıyorum.
1 2 Bom.
Ananı sikeyim.
Ananın amıymış birader. Ebenin amıymış oğlum, ne yaptın ne yaptın?
Nasıl büyü be?
Adam oğlum herkes öldü amına koyayım. Oğlum herkes öldü. Oğlum çabuk haber verin. Oğlum durun gülmeyin, komiktir lan şu an, oğlum herkes öldü. Amına koyayım bu ne?
Neyi başaramadın amına koy?
Oyunları çok basittir. Ana karakter belirli bir yerde çok fazla beklediğinde sen onu bir saatten sonra görmemezlikten yapıp başka odalara doğru gidersin. Ben de CTRL'ye basar çıkar giderim, anladın mı? Ben konuşurken bir kere daha sözümü bölersen aşağı iner senin ananı sikerim senin.
O vazoyu kıracak yazın bir kenara. Sen şimdi bunu dedin. Ben o vazoyu kırmam. Senin adına hatta derin temizlik at. Ya artistik yapayım derken ama bu olmaz ya. Derin temizlik yapacaktım.
Ananı sikeyim. Gördüm seni.
Tuvalet beklemek oldu. Ama ne yapayım? Yatak şimdi konmaz yani şeyin yanına. Burası yani yapacak bir şey yok. Ne yapayım canım? Allah Allah.
Bursa'nın plakası kaç lan? 16. Doğum yılım 1990 ama. Nereden? Cinsiyetim kadın ama. Bir dakika, cinsiyetimi soruyor. IQ testinin sonucu ona göre mi verecek? Cinsiyetçilik var derim. Cinsiyetçilik var derim. Ananı sikeyim!
Through twice, but I do know one thing. Bitches, they come, they go.
Ne darladın be kanka mıydı? İşte. Oğlum bu ses ne lan böyle? Koltuktan geliyor ha. Vallahi ses koltuktan geliyor ha. Osurmadım yani. Osurdum osurdu yazmayın.
Kadınların %65'lik belki daha fazlası iyi araç süremez yapıcı. Aa, cinsiyetçi herif seni. Yazıklar olsun. Bu nasıl, sen bu cümleyi nasıl kurabilirsin ya?
Ama bir tık anlıyorum.
Hı?
Bir tık anlıyorum kanka. Bak Ben metrobüs süren kadın gördüm mü mutlu oluyorum.
Ne gibi?
Metro süren kadın gördüm mü mutlu oluyorum.
Rayından çıkamıyor diye değil mi?
İstanbul'da. Evet. Hayır. Hayır. Hayır Bahadır, öyle bir şey demeye çalışmıyordum. Ama ve lakin bir gün.
Ama o kadar para.
Merhaba. Merhaba. Amına tekerim ha. Kasa düştü amına koyayım ya.
Omegle devam.
Teke geliyor. Bak şimdi hikayeyi anlatacağım size. Şimdi bizim bir tane arkadaş kaldı Sona. Ben bunu bulmaya çalışıyorum sürekli. Lan bulamıyorum herifi bir türlü. Her yere baktım falan bulamıyorum. En son bağırdım, Hakan neredesin çık yoksa topal kurt diyeceğim falan makara yapıyorum. Çıkmıyor hala. Oğlum neredesin neredesin diye bağırıyorum. Bu geri zekalı inşaatın içine girmiş. İkinci katına çıkmış ama kata çıkış yok normalde. Nasıl çıkmış bilmiyorum. Bu inşaatın içinden ben neredesin neredesin diye bağırıyorum ya. Bu bağırdı, ananın amındayım <laughs> diye bir bağırdı. Bak.
Söz. Söz.
Silah çıkartayım mı? Silah çıkarayım mı?
Çıkar. Hunter mısın?
Evet.
Sik.
Ben size ne dedim?
Beyler, beyler, kim vurdu? Beyler, nasıl yakaladım? Bana dedi ki ben Hunter'ım, bana dedi ki Hunter'ım dedi, silah çıkarayım mı dedi. Çıkarsana dedim, çektim vurdum amına koyayım.
Kesin İnşallah nazar ettikleri her şey götlerine girer. Ben bir tek yayın yapıyorum burada. Tek işim yayın yapmak. Eğer bana sizin nazarınız dokunuyorsa Allah sizi beter etsin inşallah. Siz gerçekten sizi Allah birlik yapsın. Benim tek isteğim insanları mutlu etmekti. Onu bile yapamadım. Bana nazar eden kimse Allah onun belasını versin. Amin.
20 kilobayt o ne? Megabit. 20 kilobit o ne? Megabit. Ne? Kilobit mi?
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de. O zaman şimdi ne zamanı? Aşağıdaki kısımdan like butonuna basma. Aynı zamanda da abone değilsen mutlaka abone olma zamanı. Videolardan zamanında haberdar olmak istiyorsan da o küçük çanı açmayı unutma. Seviliyorsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Sonuna kadar geldim aşkım, kavuşamadım ben sana, yetişemedim ben sana, anlatamadım derdimi. Ağla gönlüm ağla, bekledim inan seni.
Her gün dayanamadım sevgisiz, yaşayamadım ben sensiz, anlatamadım derdimi. Ağla gönlüm ağla. Yazık ettin yazık, kendinden çok bana. Gücüm kalmadı artık yokluğum.
Anne bitti.